NTV'de de yok, CNN'de de yok.
Neye yormak lazım böyle bir şeyi?
Ben anlamadım yani diğer hiçbir kanal bunu
Çok ilginç. İktidarın kontrolü altında olan bir medya var biliyoruz yani. Hani orada Anadolu Ajansı'nın tabii.
en azından sermaye olarak onlara yakın duran bir medya var.
Anadolu Ajansı'nın, Demirören Haber Ajansı'nın veya ATV Sabah grubunun, kaldı ki Demirören Haber Ajansı'yla ATV Sabah grubu arasındaki bunların sahipleri arasında akrabalık ilişkisi de var biliyorsunuz. Aslında şey yaptılar yani, oğlan birinin oğluyla diğerinin kızı evlendi birbiriyle, dünür oldular. Diğeri zaten devlet ajansı böyle büyük bir haberi, Halil Falyalı haberini niye vermez? Ajans haberi olarak bile geçmiyor. Yani öldü diye de bile geçmiyor.
Bu talimatla tırnak içinde söylüyorum, gazetecilik işte. İşte Murat Ağırel gibi gerçek gazetecilik yaparsan başına bunlar geliyor. Böyle tehditler altında oluyorsun. Tamamen siyasi iddianamelerle cezalandırılmak için bir gazetecinin cezaevi çantası oluyor evinde. Ama diğer yanda mesleğe bir ihanetle karşı karşıyayız. Bak. Yani iki tane gazetecilik.
Evet.
Türkiye'de senin çok sık söylediğin, programlarımızda da söylediğin iki gazeteci tipi yok diyorsun ya. Yani ki gerçekten böyle. Bir tane gazetecilik var bu ülkede artık. Diğeri gölgelemek üzere, halkı gerçekten gizlemek üzerine bir gazetecilik söz konusu olamaz. Gazeteciliğin namusu, yani onuru, gururu, her şeyi halka gerçekleri, haberleri iletebilmektir. Bunu yapmıyorsan mesleğine ihanet ediyorsundur. Gölgeleme yapıyorsan ihanet ediyorsundur. Bu akşam Özlem'in dikkati çekti, Murat'ın da dikkati çekti. Çok çok önemli bir nokta. Bakın Halil Falyalı öldürüldü. Ya bu çok önemli diyoruz. Yani Susurluk skandalında da bu olurdu. Yine iktidara yakın böyle daha bağlantılı şeyler olurdu. Bunu gölgelemek, bunu yazmamak, bunu çizmemek akla bile gelmez. Ha bu girmiyorsa, bu haber girmiyorsa bunun tek bir nedeni vardır. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan talimat gitmiştir. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın talimatıyla da bu haberin girmesi yasaklanmıştır. Gazetecilere bu haberin, bakın internet sitelerine bakıyorum. Onların bütün hepsinin internet sitesinde gerçekten yok. Bu şu da demek, burada siyasi bir sansür, yani bir refleks söz konusu. Bu iş bize dokunacak refleksi söz konusu. Bu işi gölgelemeliyiz refleksi söz konusu. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyarsın?
Ama gölgelenecek bir şey de değil ki.
Evet ama sana dokunacağını düşünüyorsan bunu mümkün olduğunca baskılamaya, yok etmeye çalışırsın. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti resmi makamları da artık öldürüldüğünü doğruladı, açıkladı. Bunu gölgeliyorsan bambaşka bir şey. Ha bir de şöyle bir durum söz konusu. Bakın saatler geçti. Bir adada bir cinayet işlendi. Kutlu Adalı gibi 96'da Kutlu Adalı öldürüldü. Katiller ellerini kolunu sallayarak gittiler. Ya Halil Falyalı bir adada öldürüldü ve gerçekten kaçamaz. Ve saatler geçmiş. Bunu MOBESE kameralarının olduğu bir bölge olduğunu biliyoruz. Polisin takibinde olan bir isim olduğunu biliyoruz Halil Falyalı'nın. Hakkında uyuşturucu ve yasa dışı bahisle olduğu iddiaları anlattık. Onu öldüren kişiler elini kolunu sallayarak gidebiliyorsa
Neredeyse kent merkezinde öldürüldüğünü biliyoruz.
kent merkezinde, Girne'de, kent merkezine yakın bir bölgede öldürülüyoruz. Ha, o zaman başka bir şey vardır işte. O zaman bu şaibe daha da büyür, daha da artar. Ama şunu hiç unutmayalım. Bakın medya, Yani medyaya, yani halkın gözü kulağına dördüncü kuvvete yapılan bu ihanet kolay kolay unutulmaz. Bu ülkede örneğin Hazine Bakanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Hazine Bakanı istifa etti.
Ben de bir şey... Ya kimse haberini veremedi.
27 saat, 28 saat haber yapmadılar. Ya bu ülkede ekonomi, dolar fırladı 18 lira oldu.
Çok doğru.
Birinci sayfaya koymadılar. Bu ülkede ya bunun gibi o kadar çok örnek yaşadık. Bu an itibariyle daha da iktidarı şaibe altında bırakacak bir süreç işletiyorlar. İletişim Başkanlığı diyor ki aman aman girmeyin. Çünkü Türkiye'de gazeteler, yani bu bahsettiğimiz tırnak içinde kendine merkez medyada, yani aslında ilgisi olmayan bu yayın organları, yani AKP'nin yayın organları bunlar, tek bir merkezden, saraydan idare ediliyorlar. Onlara hangi habere gireceklerini, hangi habere girmeyeceklerini onlar söylüyor ve böyle bir sansür şeyi altında, yani sansür iklimi altında toplumdan Halil Falyalı'nın ölümü bile gizlenmeye çalışıyor. Yani bunu gerçekten bütün herkesin, yani tarihte yazacak bu. Yani medya tarihinde bir gazeteciler cezaevi çantası yaparken diğerlerinin bir sansür aygıtı olarak çalıştığı bu günler hiçbir zaman unutulmayacak.
Çok haklısın.
Yani şöyle ben de bir şey ekleyeyim.
Ben bir kulis söyleyeceğim aslında. Timur'un bıraktığı yerden. Geçen hafta Ankara'daydım biliyorsunuz. Bu hafta da gideceğim. Yarın itibariyle yine Ankara'da olacağım. Pardon, öbür gün. Biraz tabii sohbet ediyorum eşle dostla. Yani Fahrettin Altun'un görevden alınması meselesi çok rasyonel bir noktaya ulaşmış vaziyette Ankara kulislerinde. Zaten Barış Pehlivan da bugün yazısını yazdı. Erdoğan ailesinin, özellikle Sayın Emine Erdoğan'ın kendisinden çok rahatsız olduğu bu tam bir sulh rüzgarı eserken sosyal medyada geçmiş olsun teşekkür ederim tweetleri falan. Bizim de o gün altını çizdiğimiz şekliyle Fahrettin Altun'un çıkıp da virüs kelimesini kullanması, provoke edici ifadelerde bulunması çok rahatsız etmiş Erdoğan ailesini ve iletişim meselesinden memnun değiller. Trabzon süreci, daha önce başka yerlerde yaşanan işte bu İstanbul kar faciasının yaşandığı gece yaşananlar falan, bunlardan dolayı çok sıkıntı var. İkincisi bir kabine değişikliği meselesi. Ankara kulislerinde ciddi olarak konuşuluyor. 3 ya da 4 bakanın değişeceği söyleniyor ama çok uzun zamandır bu isimler zaten gündemde. Burada Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun ismi geçiyor. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'nın ismi geçiyor. Benzer şekilde Kültür Turizm Bakanı ve Sağlık Bakanı'nın ismi geçiyor. Teknokrat bakanları, yani siyaset dışı bakanların gidip tam tersine AK Parti'nin kendi içinden yetişmiş siyasi isimlerin geri getirileceği, Mehdi Eker gibi, Efkan Ala gibi isimlerin, Recep Akdağ gibi isimlerin geri geleceği meselesi konuşuluyor. Mart ayı içerisinde bir seçim yasası tasarısı gündemlerine gelecek. Geçerse, gerçekten yasalaşırsa MHP'nin de desteğiyle seçimler bir sene sonra yapılacak demek zaten. Bütün bunlar Ankara kulislerinde var ve bu iletişim başkanlığı meselesi başlı başına Ankara'da sıcak bir gündem maddesi oluşturuyor. Yani dediğin doğru. Dediğin çok doğru. Mesela bugün de bir talimat gittiyse eğer bu haberleri vermeyin diye, ya zaten herkes öğrendi ve yarın sabah yıkılıyor yani şu anda ortalık.
Sosyal medya gerçeği var.
Yani dolayısıyla sosyal medya gerçeği var. Sosyal medyada da başka gerçekler de var. Onu da şimdi Ozan anlatacak diye düşünüyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim Özlem?
Tabii sonra Ozan'a dönelim.
Yani oradan Ozan da bir ek yapacak herhalde. Ona pası atmak için de bir şey olsun. Yani düşünsenize ülke Teksas'a dönmüş. Mafya cirit atıyor. Her gün cinayetler işleniyor. Ama Süleyman Soylu'dan hiç ses yok.
Yok.
İmamoğlu'na gidiyor. İşte onunla ilgili açıklamalar yapıyor. İşte böyle çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. Ama tam bir ilgi alanı, yani görev alanı olan konuda yani neler neler yaşıyoruz, ne skandallarla yüz yüze kalıyoruz. Oradan bir ses çıkmıyor. O da ilginç.
Yani bir şey...
Hala Süleyman Soylu kalacak mı İçişleri Bakanlığı koltuğunda, buna rağmen bir
O da bir soru işareti
Ya
soru işareti.
Ankara'da.
ben bu tarih meselesine çok meraklıyım. Dolayısıyla cari dönemin dışında bir bakış açısı geliştirebiliyor tarihten baktığın zaman. Bir geçmişi bir de geleceği süzmene, yani biraz zamanlar arası yolculuk etmeni sağlayabiliyor. 1930'lu yıllar Türkiye'si bize bir fikir verebiliyor, bir örnek verebiliyor. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda büyük ölçüde devlet işleriyle hemhal ama geri kalan yürütme işleri, sonuçta bir tam demokrasi yok ortada, tek parti rejimi var. Geri kalan devlet işleri işte milyon tane klik çatışması var. Benzer bir durum tam olarak şimdi yaşanıyor. Yani Erdoğan tamam sarayda, burada eşitlemek için söylemiyorum, bambaşka çürümüş başka bir şey var şu anda. Ama aşağıda o en güçlü adama yakın olmaya çalışan bir dolu gücün savaşı var. Örneğin işte bir yerde
İnan bana muhalefet genel merkezlerinde de benzer şeyler var.
benzer.
Onu da söyleyeyim yani Ankara'da.
Çünkü bir yandan da Türkiye'deki partiler yasası her biri tek adamlar yaratıyor kendi içerisinde.
Aynen öyle.
Aynı şey burada da yaşanıyor. Türkiye'de de an itibariyle örneğin iletişim meselesinde, PR meselesinde, Erdoğan'ın halkla ilişkiler çalışmasını kim yapacak meselesinde birçok grup, işte bir yandan işte Sabah ATV grubundan bahsediliyor. Bir yandan Sabah ATV grubunun iletişim başkanlığıyla rekabet halinde olduğundan bahsediliyor. Öte yandan çok yetkili koltuklar oluşmaya başladı. Mesela İletişim Başkanlığı koltuğu bizim bürokrasi tarihimizde olmayan bir koltuk o. Her ne kadar Basın Yayın Enformasyon Müdürlüğü diye bir şey olsa da geçmiş rejimde o Basın Yayın Enformasyon Müdürlüğü'nü kimse tanımazdı. Ve o müdürlük en azından basınla ilişkileri dizayn ederdi. Burada daha çok hükümetin programını halka tanıtmak üzere kurgulanmış bir başkanlık ve bunun şeyi var. Bütçeden pay verilen bir parası var. Bu kadar hal bir çatışma yaratıyor anlaşılan. Fakat bu çatışma içerisinde rejimimiz çürüyor. Gerçekten sistemik bir çürüme var. Demin sen söyledin ya, Halil Falyalı'nın haberini iktidar medyası vermiyor. Vermeyebilir. Başka bir şey söyleyeyim size. Biraz geleceğe gidelim. Gelecekten bugüne baktığımız zaman tarih bunu yazacak. Hangi haberi vermediler biliyor musunuz? Elektriğe %127 zam geldiğinin haberini vermediler. Bakın bir tarihçi bugünleri yazarken işte Halk TV'ye bakacak, Bir Gün'e bakacak, Cumhuriyet'e bakacak, Sözcü'ye bakacak, Evrensel'e bakacak, bakacak ki elektriğe %127 zam gelmiş.
Dönecek, sabaha bakacak, yeni küçük bir haber olarak bile girmemiş.
Sabaha bakacak, Yeni Şafak'a bakacak, akşama bakacak. Gerçekten mi ya?
Yok, girmedi saatlerce. Bakın 31 Aralık'ta resmi gazetede
Hadi suikastı vermedin, elektrik zammını vermeyince yani insanlardan kendi yoksulluklarını nasıl saklamayı düşünüyorlar acaba?
nasıl saklayacaksın?
Ya ne kadar tuhaf bir şey bu ya.
Ne oldu? Ne oldu ama öyle esir alındık şu an. Gerçekten 84 milyon insan esir alınmış durumda. Ne oldu? 31 Aralık günü elektriğe %127 zam geldiğini biz biliyorduk. Resmi gazetede çıktı. Öyle büyük bir alternatif hakikat evreni yarattılar ki bunun altını çiziyorum. Yeni bir hakikat evreni. İnsanlar Erdoğan'ı çok seven, çok sempati besleyen, bir biçimiyle o alternatif hakikat evrenine hapsolmuş insanlar zamma inanmadılar.
Gerçekten.
İnanmadılar. Sosyal medyada dediler ki yalan söylüyorlar. Zam gelmedi. Yok öyle bir şey.
Sonra fatura gelince ne oldu?
Fatura gelince bile en azından başka bir hakikat var şu anda. İnanmadılar. Zammı Kılıçdaroğlu'nun yaptığını iddia edenler oldu.
Yok canım.
Ya bunlar gerçekten şöyle bir taradığınız zaman sosyal medya arşivini gerçekten bunlar konuşuldu. Bakın ayrı bir hakikat evreni bu artık.
Evet, haklısın.
Dolayısıyla hakikati çok kolay manipüle edebilebildiğiniz bir dünya.
Manipüle eden bir dünyaya geldi.
Buna işte İngilizce post-truth diyorlar. Ama şimdi gerçek ötesi bugün işte hakikat sonrası çağ olarak ifade edebiliriz ve bu çağda gerçekten iktidarın o düzenekleri, aparatları bir yandan medyası, bir yandan başkanlığı, iletişim başkanlığıyla aslında sosyal medyası.
Gerçek ötesi dünya diyor. Bir yandan sosyal medyası.